Enerji paradigmasında büyük değişiklikler yaşıyoruz. Merkezî enerji sistemleri yerelleşerek karbondan arınıyor ve enerji sistemleri çok aktörlü bir yapı haline geliyor. Bu sistemin son yıllardaki yükselişi yenilenebilir enerjide Avrupa'nın en büyük potansiyeline sahip ülkelerden birisi olarak bize de çok büyük avantajlar sağlıyor. Biz bu kaynakları etkin olarak kullanabilirsek artan enerji ihtiyacına sürdürülebilir bir çözüm de üretebiliriz. Diğer yandansa bu tür enerji üretimi tamamen yerli kaynaklardan sağlanacağı için enerji bağımsızlığımızı sağlamada da önemli bir yol kat etmiş olacağız. Enerji bağımsızlığı ekonomik bağımsızlığımızı da pekiştirecek. Dağıtık enerji kaynakları enerji sistemini karbonsuzlaştırırken sistem kayıplarının azalması, enerji kalitesinin artması gibi birçok fayda da sağlıyor. Mevcut saydığım bu faydaların yanında en önemli olansa doğrudan kullanıcının da enerji sisteminde aktif rol alması. Yani bu sistemle tüketiciler hem daha düşük bedellerle enerji elde edecek hem de gelir akışı sağlayacak. Yani vatandaş biraz nefes alacak, refah tabana yayılacak ve gelir adaletsizliği de azalacak. Seneler diyemeden elektrik, iyi geceler diyemeden aynı gece doğalgaz zamlandı. Kademeli tarifeyle dar gelirli ailelere destek olduğunuzu söylüyorsunuz. Hoş, bu söylediğiniz gruba bile o akşam %52 zam yaptınız. Ülkemizde giderek artan enerji yoksulluğunu daha da derinleştirecek bir adım daha atmış oldunuz. Adı üstünde dar gelirli aile, evine çok kısıtlı miktarda para giren ailedir. Enerji ihtiyaçları en az olan aile değil. Meşhur en az 3 çocuk çağrınızı dinlemiş olan aileler bugün en az 5 kişiler. Yani enerji ihtiyaçlarının 150 kilowatt saatin üzerine çıkmaması eşyanın tabiatına aykırı. İşte enerji yoksulluğu budur. Yalnızca aydınlanma ve her evde bulunan o içi doldurulamayan küçücük bir buzdolabı ve televizyonun harcadığı enerji bile bu sınırı aşmaya yetiyor. Eğer gerçekten bir destek vermek istiyorsanız az önce bahsettiğim dağıtık enerji uygulamalarının önünü açın. Dağıtım şirketlerine değil, fakirin fukaranın kesesine sermaye transferi yapın lütfen. Havaya zehir saçan termik santralleri değil, doğayı, çevreyi ve geleceğimizi ihya edin. İşte o zaman söyledikleriniz ve yaptıklarınız arasında bir nebze olsun uyum sağlamış olursunuz. EPDK yapılan zammın gerekçesini elektrik üretiminde kullanılan kömür fiyatının 5 kat, doğalgaz fiyatının 10 kat artmasını sebep gösteriyor.
Çok uzun zamandır hem uzmanlar hem bu kürsüden defalarca İYİ Parti milletvekilleri yenilenebilir enerjiden elektrik üretmenin fosilden yapılan üretimden çok daha ucuz hale geldiğini söylüyoruz. Ancak biz söylüyoruz, biz dinliyoruz. Günümüzde yenilenebilir enerji kullanımı hem çevresel hem de ekonomik sebeplerden dolayı bir tercih değil, zorunluluk. Yeşil ve dijital ikiz dönüşümünün yarattığı yıkıcı inovasyonu yok saymak, geleceği kaçırmak demek. Bu inovasyona ayak uydurmaksa bizlere yoksulluğun yönetilmediği, yoksulluğun yok edildiği bir dünyanın kapısını açacak. Çok iyi biliyoruz ki kulun kula muhtaç olmadığı bir Türkiye mümkün. Farkındayız, bu sizin politik tercihiniz değil. Ama bizim tercihimiz, tercihten de öte mecburiyetimiz. O sebeple biz geliriz, biz çözeriz diyoruz.